Ben de gelecek için büyük bir umut olacağına inandım. Sinan Oğan'a vermeyi planlıyorum. Çünkü daha önceden biliyorsunuz 2014 yılında Kılıçdaroğlu hiç kimseye, hiçbir arkadaşına, hiçbir partiliye danışmadan Ekmelettin diye birini çıkarttı. Ekmelettin vakasını çıkarttı ve tıpış tıpış vereceksiniz dedi. Halbuki kendi kamuoyu yoklaması yapabilirdi. Hiç Ekmelettin olmayacaktı. Böylelikle Ekmelettin'i seçerek aslında Tayyip Erdoğan'ı seçtirmiş oldu. Şimdi de yine yanına 77 tane CHP'li olmayan ve CHP ile ters düşecek birçok kişileri yanına alarak tekrar seçime gidiyor. Üstelik kendi etrafında bulunan Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı seçse birinci turda %60'la işi bitirecekti. Fakat yine Erdoğan'a çalışmak için kendisini aday gösteriyor. Dolayısıyla biz de bu konuda donanımlı, birikimli olan Sinan Oğan'ın başarılı olacağını, Türk insanının iki kutup arasında kalmaması gerektiğini, ne Hüdapar'a ne HDP'ye, gerçek olan Türk milliyetçilerinin ve Türkiye sevdalıların Sinan Oğan'a oy vererek bilinci geleceğini değerlendiriyorum.
Peki Sinan Oğan'ın kazanacağına inanıyor musunuz?
Tabii ki inanıyorum çünkü yorumlayan insanlar ve geçmişi değerlendirdiğinde, yani düşünebiliyor musunuz? 36-40 kişiye yakın FETÖ'cü unsurlar şu anda CHP listesinde efendim aday oluyor ve seçilecek durumda. CHP'nin içerisinde Atatürkçü olan hiç kimse kalmadı. Hatırladığım kadarıyla birçok insan Atatürk Düşünce Derneği Başkanı Hüsnü Bozkurt listede yer bulamazken Balyoz kumpaslarıyla, Ergenekon kumpaslarıyla binlerce insanı mağdur eden efendim zamanın Adalet Bakanı'nı CHP listesinden ön sıralara koyuyor. Keza aynı şekilde İzmir'de Atatürk'e ırkçı diyen kişileri ön sıralara koyuyor. Bunlar CHP'de şey olmaz. Yani aşılanmaz. CHP'de barınamayacak insanlar. Zaten seçildikten sonra da inanıyorum ki tekrar onlar da şeye geçecekler. Efendim AK Parti tarafına geçecekler. Gerçek Atatürkçüler gördüğünü düşünüyorum ve o yüzden de tercihini Sinan Oğan'dan yapacağını değerlendiriyorum.
Peki Ümit Özdağ hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ümit Özdağ son derece vatansever, gerçekleri söyleyen, ta 2000'li yılların başlarından itibaren neler olabileceğini, ülkede neler olabileceğini göz önünde bulundurarak halkı aydınlatmaya çalışan ve sığınmacıların bombalandıkları için ülkemize gelmediğini, ülkemize gelmeleri için bombalandıklarını söyleyen, ta 2011'li yıllarda bunları söyleyen kişi ve gittikçe kamuoyunda da taraftar tutmaya başlayınca bu sefer diğer gerek iktidar kanadı, gerek CHP kanadı biz de gönderecek demeye başladılar. Nasıl göndereceksin sorusuna efendim gönüllü olanları göndereceğiz diyor. Gönüllü olan gider mi yani? Gönüllü olanın sana ihtiyacı yok. İnsanın aklıyla dalga geçiyorlar. Gönüllü olan çölden gelen adam böyle cennet gibi vatanı bırakıp gider mi? Her şeyin ekmek elden su gölden olduğu bırakıp gider mi? Gitmez. Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında Türkiye'ye dayatılan ve Türkiye içeride bölmek için uygulanan bir oyun ve bu oyuna yıllar öncesinden parmak basan Ümit Özdağ'dır. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Peki Ümit Özdağ'ın geçen sene Aleviler aleyhine bir tweet attığını gördük ve bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Cemevleri ibadethane statüsünde değildir manasında bir tweet atmıştır. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben tabii Ümit Özdağ adına konuşmam ancak partisi adına konuşabilirim. Ümit Özdağ'ın fikirleri ile tamamen Ümit Özdağ laiklikten yana, kimsenin ondan sonraki konuşmalarında şunu söyledi. Yani biz kimsenin inancına karışmayız, kimsenin tavrına karışmayız. Zaten laikliğin temelinde de kimseye din dayatmak yoktur. Herkesin inancına aynı mesafede, aynı şartlarda saygı duymak vardır. Ümit Özdağ da sonradan konuşmalarında bunu düzeltti. Herkes eşit mesafede olduğunu, hatta Diyanet İşleri Başkanlığı'nın içerisinde Alevi olan yurttaşlarımıza da böyle bir kapının açılması gerektiğini söyleyen ilk siyasi kişidir. Ondan önce kimse Diyanet İşleri Başkanlığı'nın içerisinde Alevilere yer verilmesi konusunu getirmemişti. Ondan sonra iktidar kanadı bir iki yerde bu cümlesine yer verdi kendisi de.
Bu tweet atıldıktan sonra istifa olmuştu o zaman. Peki bunun için bir şey söyleyecek misiniz?
İstifa oldu ama bunlar aslında duygusal bir istifaydı. Sonradan istifa edenler geri döndüler. Daha doğrusu Ümit Özdağ memleket meselesi yola çıkmış. Sonuçta bir insandır. Bir tweet atmak 30 saniyesini alır. Sonradan konuştuğu cümlelerde tamamen onun farklı bir şey olduğunu defalarca söylemiştir. Gerçek düşüncesi de odur. Yani bir insan bir sözünden dolayı, bir tweetinden dolayı kötü olmaz. Bazen hepimiz de yanlış yapabiliriz. O da öyle değerlendirmekte fayda var.
Hemşerim sen bu düzeni şey değil misin? Savunuyor musun?
Ben bu düzeni savunmuyorum. Ümit Özdağ soruyor. Ümit Özdağ düzeni savunmuyor ki.
Sence ben sana kişi söyleyeyim.
Sor.
Yani Kılıçdaroğlu mu gelse iyi olur bu mu olur? Türkiye için.
İkisi de bakın bu şu anki mevcut olan iktidar zaten ülkeyi 20 yılda getirdiği yer belli. Kılıçdaroğlu da maalesef şeye çalışıyor. Şu anki mevcut iktidara çalışıyor yaptıklarıyla. Bakın düşünebiliyor musunuz? 77 kişiyi kendi partisinde gösterdi. Bunlar kabul edilir bir şey mi? Artık gözünüzü açın arkadaşlar ya lütfen ya.
Ben sana bir soru sorabilir miyim?
Bu ülkemizin sor. Sor tabii.
Sen galiba Zafer Partisi'nde görevli bir arkadaşsın.
Evet, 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 evet,
Elinde Zafer Partisi'nin broşürleri var. Tahmin ediyorum görevli birisi, değil mi?
evet.
İkinci tura kalırsa, birinci turda kazanma şansını yok. İkinci tura kalırsa hangi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan'ı desteklersiniz?
Bak Ümit Özdağ dedi ki, Ümit Özdağ buradaki arkadaşlar da şahittir. Kılıçdaroğlu'na iki defa çağrı yaptı. Atatürk'ten taviz vermeyeceğini açıklarsan, Cumhuriyet'in temel değerlerinden taviz vermeyeceğini açıklarsan seni kayıtsız, şartsız herhangi bir bakanlık da istemiyoruz, milletvekili de istemiyoruz, destekleyeceğiz dedi. Ve bunun üzerine de iki defa çağrı yaptı. Ve bu çağrının sonucunda da Kılıçdaroğlu'ndan iki defa bu çağrıya cevap gelmedi. Bunu sizler de dinlemişsinizdir. İsterseniz Twitter'da veya efendim sosyal medyada sorarak Bunu görebilirsiniz.
Yani Erdoğan destekleyeceksiniz ikinci turda.
Hayır, bak Atatürk'ten taviz vermeyen Cumhuriyet'in temel değerleri nedir bu? Tek millet, tek bayrak, başkent Ankara, laiklik konusunda asla taviz vermeyecek kimse, biz onu destekleyeceğiz.
Onlar Erdoğan'a çıkıyor. Sen anlattılar Erdoğan'a çıkıyor.
Hayır, Erdoğan laiklikten bahsediyor mu?
Niye tek devlet diyorsun? Niye tek devlet diyorsun da Türk, niye tek Türk milleti demiyorsun?
Hüdapar. Tabii ki
Tek millet diyorsun bak, tek devlet, tek millet diyorsun. Niye Türk milleti demiyorsun?
Türk milleti tabii ki yani.
Ve onu söyleyeceksin.
Başka ne?
Tek devlet, tek millet bilmem değil.
Tamam, özür. Peki. Tabii.
Türkiye Cumhuriyeti milleti, Türk bayrağı, Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti neyse.
Türkiye Cumhuriyeti milleti değil, Türk milleti. Türk milleti.
Bu.
Bak sen de yanlış yaptın. Ben de bunu.
Ben dilim sürtüştüğü için söylüyorum.
Ha, ben de öyle.
Ama sen hazırlıklı gelmişsin söylüyorsun.
Hayır, hazırlıklı gelmedim.
Teşekkür ediyorum.
Siz kimsiniz?
Ben de teşekkür. Ben senin gibi vatandaşım. Buyur, sorun varsa sor.
Ha, yok sormuyorum size de.
Evet.
Yani çok biliyormuş gibi konuşuyorsun ama neyi şey yaptığını anlamadım.
Hayır, siz sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, cevap verin.
Güzel şeyler. Öyle mi? Anlamadım. Güzel şeyler söylüyor. Evet.
Sorun cevap.
Yavrum anlamadım ben senin ne demek istediğini de onun için soruyorum.
Ama anlamadan anlamadığın şeyi sor, cevap vereyim yani.
Ama pardon kardeşim.
Biraz dinleyince anlaşılıyor.
Buyur.
Sen şimdi yani Kılıçdaroğlu'nu o kadar basite indirgedin ki ben Kılıçdaroğlu'nu bak taraftarı değilim.
Estağfurullah. Ben Kılıçdaroğlu'nu severim. Dürüst insandır. Kime hizmet ettiği meçhuldür.
Bir dakika.
Bana göre. Ben şey değilim.
Taraftarı değilim.
Bu konuda otorite değilim.
Bak taraftarı değilim ama yani bize Atatürk düşmanı ilan ettin yani.
Cevap vereceğim.
Atatürk düşmanı ilan ettin.
Ben Atatürk düşmanı ilan etmedim.
Ettin, ettin.
Hayır bak sadece
Ama bir dakika, Atatürk düşmanı ilan eden halk değil.
Ettin kardeşim. Arkadaşa konuşuyorum.
şimdi bakın sorduğunuz
Ya Atatürk
Ettin, ettin.
soru, bak siz şu anda diyorsunuz ki Atatürk düşmanı ilan ettiniz.
kurtarmasaydı şu vatanı.
Ben öyle bir şey demedim. Bak biraz önce beyefendi geldi, ne dedi?
Ama o dediklerine evet demeyen adam, bir dakika kardeşim, senin dediklerine evet demeyen adam.
Dedi ki Türk milleti, bir dakika. Türk milleti demedin dedi. Tamam doğru söylüyorsun, Türk milleti dedi.
Ya Atatürkçü demiyorum diyorsa dedim.
O hayır, şöyle söyleyeyim.
Atatürkçüyüm diyor demiyorsa.
Dedik ki Ümit Özdağ olarak eğer Atatürk'ten taviz vermeyeceksen o zaman problem yok.
Ya ben Ümit Özdağ'ı severim. Ama sen şimdi bak.
Evet, o kadar.
Yani şöyle bir şey var.
O kadar.
Hayır.
Türk halkı iki tane aday arasında sıkışıp kalmış vaziyette.
Bir dakika kardeşim.
Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu.
Şimdi milliyetçiler, bir dakika, milliyetçileri temsil eden bir tek Sinan Oğan değil ki yani.
Kim var mesela?
İyi Parti.
Kim var?
Var kardeşim.
Adaylardan kim var?
Belki onu belki düzeltirsin diye düşünüyorum.
Bakın beyefendi, Cumhuriyet Halk Partisi dediğiniz kütlenin kime hizmet ettiğini 2014 seçimlerinde Ekmelettin diye birini çıkartarak gösterdi Kemal Kılıçdaroğlu. Yani
Bence Temel Karamollaoğlu hariç Türkiye'de Atatürk düşmanı yoktur. Atatürk düşmanı arıyorsan Temel Karamollaoğlu.
İsminiz ne efendim? İsminiz ne efendim? Abi, cevap vermek için Ahmet olsun. Ahmet Bey. Ahmet Bey, Atatürk de Ahmet Bey. Atatürk,
Yok abi bilmem. Sen belki vaziyette.
size Ahmet Bey diyorum.
Bak Türk halkı
Ahmet Bey, Atatürk de Samsun'a
Oy vermem ama
Sinan Oğan'ı tutuyor.
çıkarken yanında sadece 3-5 kişi vardı, tamam mı?
Türk halkı iki tane aday arasında çok sıkışmış vaziyette.
Yanında kimse de yoktu, parası da yoktu, gücü de yoktu.
Bu iyi bir şey değil.
Ama ne yaptı?
Bakın bu iyi bir şey değil.
Bize bu toprakları bağışladı.
Atatürkçü değil dediğin zaman
Biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz.
Bir genel düşünce etrafında birleştirdi.
Evet, Türk milliyetçiliği etrafında düşüp topladı.
Türk milliyetçi, bizim ideolojimiz Atatürk'ten taviz vermiyoruz. Bizim ideolojimiz Atatürk'tür. Evet.
%2 oydan başka alamazsınız.
%2 oy bile çok.
Yığınlaşmanız için
2002 seçimlerinde Ecevit ne kadar oy almıştı abi?
Bakın %2 oy bile Yeni kurulan bir çok yüksektir ama biz %10'un üzerine çıkacağız.
2002 seçimlerinde Ecevit ne kadar oy almıştı? Abi bir saniye ya, ben bu %2 meselesine çok takıldım. Abi 2002 seçimlerinde Ecevit ne kadar oy almıştı?
%10'un üzerindeyiz. Çok daha fazla. Biz iktidar bile olacağız.
O zaman CHP'nin başına Temel Karamollaoğlu koyalım.
Atatürk büyümez mi? Atatürk büyümez mi?
CHP kitle partisi, herkes CHP'ye oy versin.
Bakın biz
Böyle bir düşünce mi var abi? Yapmayın ya.
Atatürk'ün kurmuş olduğu CHP'nin şeylerini taşıyoruz, genlerini taşıyoruz.
Lütfen ya. Peki amca bir şey sorabilir miyim sana?
Atatürk'ün Cumhuriyet oldu.
17 Cumhuriyet Halk Partisi madem Sinan Oğan %2 oy alacak. Peki Cumhuriyet Halk Partisi niçin o zaman Gelecek Partisi, Deva Partisi gibi %1 oy oranı alacağı şüpheli partilerle ittifak yapıyor da diğer partilere gitmiyor?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ve çekmeyin beni.
Sebebi nedir yani?
Neyse. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Var mı sorusu? Her türlü soruyu sorabilirsiniz.
Siz Sinan Oğan'ı mı destekliyorsunuz?
Evet, Sinan Oğan'ı destekliyorum. Var mı başka sorusu olan?
Ben de Sinan Oğan'ı destekliyorum.
Var mı arkadaşlar? Korkmayın, sorun ya. Cesaretiniz varsa sorun.
Yani Türk halkı şöyle bir şey.
Sor abi. Tamam.
İki tane aday arasında sıkışmış vaziyette.
Bir dakika, bir dakika abi.
Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan.
Abicim bir dakika.
Bu ülkeye seçenek lazım.
Arkadaşım, sen ekranın başından kaçıyorsun.
Seçenek de Sinan Oğan'dır.
Sen de diyorsun ki anlamadım. Gel o zaman, gel konuşalım. Gel konuş. Bak işte cesaretin yok. Hiç olmazsa en azından teşekkür ederim yani konuştuğun şeyler için. Tamam.
Peki bir de bir şey ben sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Sinan Oğan'ın oyu kime yarıyor şu anda?
Sinan Oğan'ın
Yok yok. Aldığı oy oranı %1 olur veya %2 olur. Yani oyu kime yarayacak Evet, Sinan Oğan eski MHP'li.
Bakın Sinan Oğan'ın.
Eğer MHP'nin içinde çalışmış gelseydi o zaman tutardı.
CHP'ye yaramıyor.
Şimdi oy nereye gidecek abi?
Hesabını MHP'den neden?
Tamam, sen öyle. Sinan Oğan'ın aldığı oy Sinan Oğan'ın aldığı oy AKP'ye gidiyor.
Bak bir soru soruyorsun, cevap veriyorum.
Muharrem İnce'nin aldığı oy AKP'ye gidiyor bunlar.
Gitmiyor. Bakın biz öncelikli olarak bakın Sinan Oğan öncelikli olarak MHP'den oy alıyor.
AKP'ye gidiyor abi.
Öncelikle AKP'den oy alıyor. AKP'ye kızgın olanlar geliyor. Aslında Sinan Oğan'ın sisteme dahil olması CHP'nin işine yarıyor. Tamam mı? Öncelikle yani her 10 kişiden 6'sı 7'si milliyetçi kökenden, yani AKP'ye kızanlardan, MHP'ye kızanlardan,
Evet.
En güzel soruyu sen sordun.
İYİ Parti'ye kızanlardan geliyor.
En güzel soruyu sen sordun.
Tamam mı? Geliyor. CHP'ye kızanlardan 2-3 kişi geliyor.
Ve cevabı da aldım.
Daha çok oyu Sinan Oğan milliyetçi kesimden alıyor.
Erdoğan'a
Bu sayede aslında şeye yardımcı oluyor.
O zaman da CHP'ye yarıyor diyorsun değil mi?
Tabii CHP'ye daha çok yarıyor.
Millet İttifakı'na yarıyor.
Evet, daha çok yarıyor.
Nasıl? Senin söylediğin Kılıçdaroğlu'na yarıyor. Sinan Oğan Erdoğan oylarını bölüyor.
Evet. Evet. Evet.
Kılıçdaroğlu'nun bir zararı yok. Erdoğan'a
Muharrem İnce dedim ben. Muharrem İnce.
Muharrem İnce
AKP'ye
Ama Sinan Oğan birine oy zarar vermek için girmedi abi.
Muharrem İnce AKP'ye yarıyor onu.
Sinan Oğan'ı bu tarz polemiklerden uzak durun ya lütfen.
Ama Sinan Oğan da yetersiz yani.
Aynen öyle.
Sinan Oğan'ı bu tarz polemiklerden uzak durun.
Bakın,
Yetersiz,
Muharrem İnce'ye derseniz oy bölmek için girdi kabul ama Sinan Oğan'a bu muhabbetlerden uzak durun.
Bakın arkadaş, bakın, İsmin ne kardeşim?
Mert Kara benim.
Mert, Bak kardeşim, bak
Mert yetersiz, yetersiz.
Kim yetersiz?
beyefendi.
Sinan Oğan.
Tamam.
Sinan Oğan ne konuda abi, çok ne konuda
Bir dakika.
Bu ülkeyi yönetecek
yetersiz abi?
Ben cevap vereceğim.
kapasitesi yok.
Bu dönem
Mertciğim bak kardeşim, sevgili kardeşim. Bak senle biz hemen hemen aynı.
Ne zamandan beri takip ediyorsun Sinan Oğan abiciğim?
Senle biz bir dakika.
Ben Sinan Oğan'ı özellikle takip etmiyorum
Ben
Bir dakika abi.
ama Türk siyasetini ben takip ediyorum.
2011 yılından beri Sinan Oğan'ı özellikle takip ediyorum.
Ben Türk siyasetini takip
Abicim bir dakika. Bakın biz
Anladım.
Uluslararası siyaseti de takip ediyorum.
seninle biz tamam seninle biz hemen hemen aynı yaşlardayız.
Evet.
Yani biz 1990'lı yılda
78'de ben Şekerevler Ortaokulu'nda talebeydim.
güzel 90'lı yıllarda efendim Türkeş'i, efendim Özal'ı, Demirel'i bilmem hepsini bir ekranda konuşup ve halk buna göre karar verdi.
Ne güzeldi.
Şimdi gençler bunları görmüyor.
Ne güzeldi ama ne güzeldi.
Ne güzeldi değil mi?
Abi ne güzeldi.
Şimdi cesareti varsa iktidar partisi de cesareti varsa Kılıçdaroğlu da cesareti varsa efendim diğer işte üçüncü kişi de gelsin Sinan Oğan'la birlikte biz de izleyelim.
Ya bir şey demiyorum. Ya tamam adam kendini bir adım bak bir adım öne çıktı.
Yetersiz kimin yetersiz olduğunu anlayalım. Siz Babala TV izlediniz mi?
Kendini ifade etti.
Bir adım öne çıkmadı.
Fakat bana sorsan böyle büyük bir devleti, böyle Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edecek kapasite yani bir altyapı ister yani.
Bir adım öne çıkmadı. Var olanı söyledi. Çok fazla var.
Altyapı ister dediğiniz mesela yurt dışında bizi nasıl temsil etmesini istersiniz Sinan Oğan'ın?
Çok fazla var. Var yap bak. Bak çok fazla var.
İngilizce mi konuşsun, Rusça mı konuşsun?
Yani aynen öyle. Hangi
Nasıl konuşsun?
İngilizce
Çok akıcı İngilizce konuşuyor, biliyor musunuz?
yazdığı 500 tane makalesi şeyi var yani. Gelsin vazgeçmiyoruz.
Sinan Oğan'a yetersiz dediler ya gerçekten yani.
Hadi biz onları da ya
Çok enteresan yani.
Bence yetersiz.
evet bir onları da bıraktım. Gençler bilmeyebilir ama 90'lı yıllarda biz efendim Türkeş'i de dinliyorduk, şeyi de dinliyorduk.
Biliyor musun? Evet. Aa ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Hüdapar'da
Evet. O yüzden yani biz onu
yok.
bunu suçlamadan önce kendimizi adamlarımıza demeliyiz ki kendi seçtiklerim gelin ekranda tartışın biz de karar verelim. Bu millet için hangisi doğruysa ona karar verelim diye konuşalım. Yoksa onlar adına konuşmayalım. Tamam mı? Zaten Sinan Oğan da onu söylüyor. Diyor ki gelin bir masa etrafında toplanalım, halk sorsun biz cevap verelim diyor yani. Başka ne desin? Ben milletvekili adayım.
Aa tamam onu söyle işte.
Evet. Hediye.
Ben bir görevi olduğunu düşünüyordum ya zaten.
Sizler için varız. Sizler için varız.
Ben
Gel gel konuşalım gel ne olur gel.
Evet.
Gel konuşalım.
yok ben sonra konuşayım.
Alana bir, almayana iki.
Allah aşkına konuşalım ya gel.